Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bay Yanlış dizisinin onuncu bölümünden özel fotoları sizler için topladım. Acaba burada Özgür Ezgi neyi anlatmaya çalışıyor? Bay Yanlış dizisinin on bölüm fotoları geldi arkadaşlar. Artık Bay Yanlış dizisine son bir gün kaldı. onuncu bölümüyle karşımızda olacak. Cuma günü Fox T V ekranlarında Bay Yanlış dizisinin onuncu bölümü yayınlanacak arkadaşlar. Siz de benim gibi heyecanlı mısınız? Bay Yanlış dizisiyle ilgili haberleri kanalımızdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler size. Bir diğer videoda görüşünceye dek hoşça kalın.